Gel B'ye seri. Bomba.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Kuruyorum.
Kur.
Kırık dikkat. Çöp çöp geldi, çöp geldi.
Bomba kuruldu.
Uzun uzun. Uzunlar. Bir uzunlar.
Kafa avcısı.
Uzun öldü.
Güzel. Tekrar aynısını yapalım.
Aynen. Sisleyeceğim girin.
Uzun açılacak ona göre.
Çöp açık bomba.
Bir can merdivende.
Atıyorum merdivene bomba.
Abi oyunu ağa çevirsene.
Merdiven ya, öldüm.
A dön A.
Az önceki maç gibi oldu.
Aa. Çok çaldı.
Tam kafadan.
Uzun da bir tane.
Alamam ki.
8 kişi fazla olduk bence.
İkiye bölünürüz.
Lan mı acaba?
Kalabalık çok.
Yer varsa gelin.
İkiye bölünürüz.
Bölünürüz. İkiye bölünürüz.
Osman da var 5-5 bölünür.
Biraz kadar şey yapsın. Osman da var.
Yer açarsanız sevineceğim de.
Maçta.
Seri katil.
Geldi. Arkan arkan arkan. Diğeri de orta. Sağ
Tren yok, ona göre oyna.
Kırık olabilir.
Gördüm gördüm gördüm.
Ses verme.
Tamam.
Katil durdurucu. Bomba kuruldu.
Burada.
Geliyor sana.
Burada burada. Hadi hadi.
Harika.
19. Hani